Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Xiaomi telefonda PDF'e çevirme nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz değerli takipçilerimizle birlikte. Bunun için PDF dönüştürücü ne diyelim uygulamalar bulunmakta. Bunları kullanabilirsiniz. Zaten direkt olarak Google Play Store'da böyle bir arama yaptığınızda karşınıza birçok farklı kullanabileceğiniz türden uygulama çıkacak. İşte mesela Adobe'yi kullanabilirsiniz. İşte buraya PDF'i ya da olmasını istediğiniz bir dosyayı yüklüyorsunuz. Ardından dönüştür butonuna tıklayıp PDF'ye çevirebilirsiniz. Ya da Xiaomi'nin resmi PDF web sitesine gidiyorsunuz. Yüklediğiniz dosya hemen PDF formatına dönüştürülecek ve işte sizlere indirme bağlantısı sağlanacaktır. Bununla birlikte Xiaomi telefonunuza onu PDF olarak yükleyebileceksiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.